Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Pixel Gun 3D oynuyoruz. Yanımda da Cenk var bu arada. Bu sefer Battle Royale oynuyoruz arkadaşlar. Nereye atlayalım abi? Ben direkt atladım ama.
Evet. Bugün kazanacağız.
Evet.
Oradaki güneşli araziye gel.
Güneşli arazi neresi? Ben map'e de bakamıyorum. Map ha.
Çiftlik çiftlik.
Güneşli arazi. Heh, tamam. Ben planörü açtım. Senin yanına gidiyorum şu an. Çiftlik, tamam.
Senin planörün ne?
Benim planörüm ya şey özel değil ya. Normal oyunun verdiği planör.
Benimkisi SCP.
O ne lan?
SCP. İşte dinozor böyle.
Oo, dinozor. Aha. Bu ne lan Cenk? Efsanevi chest buldum oha. Baksana.
Hı.
Allah oğlum lan. Gelen silaha bak Cenk. Gizemli silah geldi.
Var bayağı silah. Gel uçalım, adamları indirelim.
Oha, efsanevi silah geldi. Adamlar, ben roket şey var elimde. RPG var.
Gel yanıma. Roket atar mı?
RPG var.
Ha, bende de var, bende de.
Evet, RPG var.
Benim bıçağım nasıl?
Allah Cenk. Cenk adam vuruyor. Cenk adam vuruyor. Cenk adam vuruyor. Cenk adam vuruyor. Nereden vuruyor?
Geldim yardım. Sıkıntı yok, gel burada. İndiriyorum.
İndir abi. Şunu şöyle kesebilirsek. Yukarı çıktı o.
Ben sniper düşürdüm. Geldim.
Cenk, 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 Cenk gel Cenk. Kestim adamı.
Sen yanıma.
Adamın zırhı mı var, bir şey var Cenk, canım yok. Ne yapacağız, canım yok.
Tamam.
Oha, adamdan çıkan silah bak.
T'ye bas. T'ye bas, T'ye.
Tam hayır hayır yok şu an tam al. Abi arkadaşlar oyun zor abi aslında yani. Gelsene, burada silah milah var bu arada.
Taret çıkarttım mı?
T'ye basalım.
Ben de benim dolu dolu.
Onu aç ondan.
Ben her şeyimi çıkarttım. Benim her şeyim var.
Ben de bak. Bende de iyi silahlar var. 4'te bir tane efsanevi taramalı tüfek çıktı bana. Ya da keskin nişancı galiba. Arkadaşlar oyunun linkini aşağıya bırakıyorum bu arada. Her videoda da söylüyorum Pixel Gun 3D videosunda. İndirmek istiyorsanız Cenk bu arada Fortnite'daki gibi şey var. Alan var abi. Alana gidelim. Ben bir yere girdim. Adam var galiba.
Burada iki tane 1 HP var. Birinde
Nerede? Geliyorum bekle. Burada bir tane yo TNT varmış.
1 HP ha. Cihan, beni kaldırabilir misin?
O ne oğlum? O ne lan?
Öldüm.
Orada bir şey. Öleceğim, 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 öleceğim. Abi şimdi neredesin sen? Seni göremiyorum ki.
Ben öldüm.
Heh, görebiliyormuşum. Tamam, gideceğim senin yanına ama.
Ben öldüm öldüm.
Şunlardan can şey çıkıyor mu?
Öldüğüm için seni izliyorum şu an. V'ye bas. V ya da T. Onlar cam basıyor.
V ya da T. Ha, V'ye basınca kalkan basıyormuş.
T'ye bas. T'de de cam basıyor.
Ama şeyim yok işte.
Ha, yok.
Seni kaldırabiliyorum bu arada. Haberin olsun.
Ben öldüm ki.
Hayır hayır, senin işte kartını alıyorum galiba, bilmiyorum ki. Evet abi, Allah adam Allah. Lan ne? Adam bomba attı ya. Dördüncü mü olduk?
Olabilir belki. Baya şey sıkıştırdılar bizi.
Evet ya.
Hadi başlatıyorum.
Tamam başlat.
Tamam, savaştan çık. Tamam. Arkadaşlar bugün birinci olacağız. Hatta çok defa.
Evet. Arkadaşlar oyun çok güzel ve oyunun fiyatı bedava. Oyunu oynamak istiyorsanız link aşağıda, bence indirin arkadaşlar. Yani güzel bir oyun. Değil mi Cenk? Sevdin mi sen oyunu?
Bence de güzel. Ama o kadar iyi değil. Orta.
Hadi bakalım. Kaç kişi oluyor bu arada bir harita, bir şeyde, bir maçta?
100 kişi girebiliyor ama o kadar çok kişi girmiyor. Sunucular çok fazla olduğu için.
Ya çiftliğe inmeyelim ya. Çiftlik kötü. Cenk gel beni takip et.
İndim bile ama neyse tamam seni takip edeceğim.
Evet arkadaşlar biraz da uzaklaşıyoruz. Yanımda da adamlar var bayağı. Abi.
Arkamdan gel.
Planör en azından.
Arkamdan geliyor mu?
Planör nasıl açılıyor lan? Bir dakika arkandan gelmiyorum sen.
Boşlukla. Boşlukla.
Abi burada ölme riskimiz çokmuş ya. Ben neden buraya indim? Neyse abi. Zar zor bile olsa bir şeyler yapacağız. Abi loot yok.
Gel yanıma.
Sen ciddi misin? Sıfır loot abi.
Var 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 var. Gel yanıma.
Neredesin? Ben karavandayım. Göremiyorum ki. Senin olduğun tarafta adam var.
Roket atar çıkart.
İyi bir silahım var şu an.
Bu ne?
Oo, tamam çok iyi.
Oyun mu? Oyun bug'lı galiba.
Yanına geldim, o eve geldim. Ne oldu bu arada? Bug mı var?
Bug var. Silah alamıyorum. Ha sen aldın.
Ben aldım.
Tamam. Ben de bug'lıydı, iyi ki aldım vallahi.
Efsanevi pompalı çıktı bana. Güzel abi. Senin silahların ne bu arada şu an?
Bende bir tane şey var. Tekli tabanca var.
Senin skinin ne?
Bir tane
Senin skinin değişik. Nasıl aldın bu skini?
vardır bende işte böyle şeyler.
Bu ne lan Cenk'miş? Aa taret lan. Taret var lan.
Bende de taret var. Tabii ben de onu diyecektim işte.
Aa taret var lan. Ya.
Bir dakika, sniper'ı sal bana. Sniper sal bana.
Abi iyi silah buldum.
Tamam.
Tamam sen de V buldum.
Gel şunu al, şunu al gel.
V'mi basayım şöyle.
Sağlık şeyi var. Kiti al, kiti al gel.
Bende kit var da ikinciyi mi alayım?
Ben de full, o yüzden sen al diyorum.
Abi şu silahı bir deneyeyim ben.
Bu maç bizde. Full kasılalım, adamlara hiç dalmayalım.
Evet bence de senin dediğin taktik bence abi bizi hani şey yapacak, kazandıracak taktik. Bu arada %100'de kalkanını falan da. Sonra adamlar kesemesin bizi.
Yani pusmayalım, direkt bitirelim bu maçı.
Evet pusmuyorum. Direkt bitirelim abi. Şimdi şu şekilde gidelim. Oyunun haritası falan da çok yani böyle bir oyun için 5 GB'lık bir oyun için hayvan gibi bir sürü map var.
Güzel.
5 GB da değil, 3 GB oyun arkadaşlar. Çok iyi.
Burada bayağı adam var. Gel bunları indirelim.
Nerede? Geliyorum o tarette tareti ben de koyayım şöyle abi.
Taretini indiriyorum. Sniper'la bayağı uzaktan indiriyorum şu an.
Gel yukarı şuradan beni görüyorsan. Çatıya gel, çatıdan indirelim hepsini.
Ben en üste çıkacağım. En üste çıktım.
Tamam, ben de dağa çıktım. Bir dakika. Adam burada bayağı kişi indirmiş. Onu indirdim. Let's go. 5 kill'lik adamı kestim lan. Gel yanıma, takip et beni.
Tareti geri alabiliyor muyuz?
Alamıyorsun.
Abi ben tareti koydum ya arkadaşlar. Aha.
Alabiliyor da olabiliyorsun. Can indirdi beni. Alabiliyor da olabilirsin. Acil onu indirmen lazım. Hadi. Canını az.
Acil indireceğim onu. Nerede o?
Ağacın arkasında. Ağacın arkasında. Can.
Lan abi bu adam. Gel buraya abi. Allah Allah. Zehir attı bana adam. Kestim onu.
Arkadaşlar gene yenildik.
Seni. Abi yenilmedik. Dur lan daha.
Ben öldüm. Kart falan diye bir şey yok.
An abi korktum.
Ben komple yok.
Ne? Oradan nasıl vurdu lan beni?
Arkadaşlar gene iyi oynadık. Alabilirdik gene.
Yani iyi oynadık denemez ama yani.
Ucu ucu ucuna gidiyor. Ucu ucuna.
Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.